Beni takip et. Arkadaşlar ön taraf beni takip etmeniz lazım. Abi şurayı bir aç. Böyle. Aç abi. Abi şuradan. Abi beni takip et.
Müsaade edin lütfen.
Açılın!
Açıl, açıl, açıl. Açıl, açıl. Çekilin, çekilin.
Açılın!
Açıl.
Çok
Müsaade edelim. Kibar açın çocuklar, kibar.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Tutmayın beni! Tutmayın beni!
Müsaade edebilir miyiz arkadaşlar?
Onu gördüm seni vallahi. Tutmayın beni! Tutmayın beni!
Babam var ya, senle gurur duyuyor.
Şu şemsiye ben
Böyle bir sanatçılara bu hareket yakışmaz. Doğru bir hareket değil.
Ya kaldırın lütfen bunları. Kaldırın barikatları. Şey değil mi, sanatçıyı
Oraya gidin. Hanımefendi yapmayın lütfen. Sanatçıya saygılı olun. Yaptığınız hareket doğru değil. Lütfen böyle bir sanatçı bir daha Türkiye'ye gelmez. Lütfen değerini kıymetini bilin bu sanatçıların. Bizler çok şanslıyız ki böyle bir sanatçılarla büyüdük. Biz bunları gördük. Yeni nesiller bunları bilmiyor.
Manevra yap, manevra yap. Manevra yap. Abi manevra yap. Abi şurayı bir açın, manevra yap. Buradan mı? Abi yaklaşmıyor. Tamam. Tamam burada al abi. Arkadaşlar şurayı bir açalım, şurayı bir açalım. Abi içeri alabilirsin. Gel gel gel. Arkadaşlar elimi takip edin. Kaldırıyorum, beni takip edin abi. Abi şurayı bir açalım, şurayı bir açalım.
Teşekkür ederim.
Bugün ona saygı gösterelim ne olur. Burada bir olay çıkmasın. O halkın sanatçısıydı. Biraz ona saygılı olalım ve bu tören onun hak ettiği şekilde neticelensin. Bir tek bunu istiyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kısa bir sanatçıyı kaybettik.
Sizin de başınız sağ olsun. Hepinizin kardeşiydi yani. Bizim olduğu kadar sizlerin de kardeşiydi. Benim gençlik, orta yaşım, yaşlanamadık işte. Öyle. Herkesin başı sağ olsun. Çok kıymetli, koca yürekli Volkan'ımız işte. Siz de geldiniz. Teşekkür ederiz. Vatanın başı sağ
Vefatıyla ilgili eşinin bir otopsi talebinde bulunduğu haberi geldi.
Gerçekten Ben de haberlerde okudum sizin gibi.
Bilginiz var mı?
Ben de bilmiyorum.
Normalde bir kalp rahatsızlığı olup olmadığını biliyor musunuz?
Bilmiyorduk, bilmiyorduk. Hepiniz gibi biz de şok olduk. Ben memleketin başı sağ olsun. Ne olur size de teşekkür ederiz. Geldiğiniz için sizlerin de başı sağ olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür
Orada bir şey var abi. Başınız sağ olsun. Bir şey söylemek ister misiniz?
Allah ne söylerim. Memleketimizin sevilen bir evladı. Evet, biraz erken oldu. Bizler dururken o gitti.
Mikrofonu biraz eğer misin?
Ama gerekli izi bıraktı. Çok sevdiğimiz bir hemşerimizdi.
Sağ olun. Hı.
Beni takip et Okan'la birlikte. Okan'la.
Konuşacağız arkadaşlar.
Efendim başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin başı sağ olsun.
Türkiye'nin başı sağ olsun.
Evet.
Çok değerli, dik duran, omurgalı, çok doğru bir adamı kaybettik. Çok üzgünüm. Hemşerim, canım, dostum. Maalesef çok üzgünüm çocuklar. Çok üzgünüm.
En son ne zaman görüşme fırsatı bulmuştunuz? Öyle bir
Bir 6 ay önce falan görüşmüştük. Bir 6 ay önce.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Serkan. Bey merhabalar.
Merhabalar.
Başınız sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Çok değerli bir abimizi kaybettik. Yani aslında çok hüzünlüyüz. Bu 2025 nasıl bir 2025'te bütün sevdiklerimiz yavaş yavaş gidiyor. Yani kelimeler aslında yetersiz kalıyor. Ben şöyle demek istiyorum. Bence Karadeniz'in dalgası sustu, rüzgarı sustu. Kırık kalplerin sığınacağı limanıydı Volkan Konak. O yüzden Allah mekanını cennet etsin. Çok üzgünüz.
Aynı dönemlerde başladınız sanat hayatına.
Aynen Volkan abiyle. Özellikle de hiç unutmuyorum, çok da güzel bir anım var. Trabzonspor'un sezon açılışında ben konser vermiştim Volkan abiyle beraber. İlk defa orada tanıştım. Çok değerli. Kıbrıs'ta da zaten karşılaştık çoğu zamanlarda, çoğu yerde. Çok değerli bir insandı. Atatürkçü bir insandı. Milliyetçi bir insandı. Ülkesini seven, vatanını seven. Nurlar içinde yatsın. Mekanı cennet olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.